Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan burcuna dahil olanlar, iki bin yirmi bir Temmuz ayının ilk on günlük döneminde gezegenlerin bize ne hazırladığıyla alakalı olan gözlemlerimi sizle paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Temmuz'un ilk günü bir Temmuz'da Ay son dördün haline geçecek ve bu Koç burcu ile beraber gerçekleşiyor olacak. Bu durum özellikle iş hayatınızla alakalı nihayet önünüzü görebileceğiniz, o iş konusunda hani kısmetsizim, attığım, hani el attığım yer kuruyor dediğiniz durumun ortadan kalktığı, özellikle son altı hatta dokuz aydır aldığınız riskleri tolere etme döneminizin başladığı, ekonomik anlamda iş hayatınızdaki kalmış olan haklarınızın iade edilmesi, yaptığınız sunumdaki ertelemelerin artık bitmesi ve yeni projelere odaklanmanız gibi yorumlanabilecek olan yeni sürecin başladığı ve aynı zamanda yeni risklere gebe olan bu süreçte mevcut işe başlangıç ya da var olan pozisyonunuzu koruyup yeni risklerle karınızı ve sorumluluk alanınızı genişletme sürecinin hayatınıza girişi ön plandadır. Ardından üç Temmuz'da Uranüs Boğa burcuna geçiş yapacak. Bu geçiş özellikle hayatınızı duygusal anlamda iyi yönde etkileyecektir. Duygusal hayatınızla alakalı olumsuz olan dışarıdan gelen müdahalelerin biteceği, bekar olanların evlenmesi, evlilik arifesinde olanların o sıkıntılardan kurtulup o planı hayata geçirmesi, ilişkisi olanların söz, nişan, yüzük ya da nikah planlarını yapması ya da bunu deklare etmesi diyebileceğimiz, evli olanların çocuk yapma planları, düşünceleri gibi yorumlanabilecek olan duygusal hayatla alakalı olumlu gelişmelerin gündeminize giriş günü olacaktır üç Temmuz ve bu yaklaşık Eylül ayına kadar da sizi olumlu yönde etkilemeye devam edecektir. Romantizm dönemi diyebiliriz aslında. Çünkü bu zaten var olan süreçte daha da pekişerek devam edecek. Ardındansa üç Temmuz'da aynı zamanda Jüpiter'in Balık burcuna geçişi var. Bu geçiş sizi özellikle ekonomik anlamda güçlendirecek ki en başta dediğim gibi yeni riskler almanıza da sebep olacak. Ama çalışmayanlar için bu bir başvurunuzun cevabını almak, işe başlamak. Çalışanların o en başta da söylediğim ertelenmiş olan e, projeleri e, ya da e, sunumlarının gündeme gelmesiyle beraber yoğun sürecin ve yoğunlukla beraber de hem statü olarak statüyü garanti haline getirip yeni sorumluluk alanlarıyla bir kazancı arttırma diyebileceğimiz sürece başlamak. Kendi işini yapanların mevcut işlerinin e, dahilinde e, girecek olduğu yatırımlarda başarı yolunu kat etmenin önündeki engellerini hızlı bir şekilde kaldırabilme, hareketin size bereket olarak geri dönebilecek olduğu bir e, gün olacaktır üç Temmuz günü. Ardından özellikle e, dokuz Temmuz ve Yengeç Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. dokuz Temmuz'da inadınızın karşılığını göreceksiniz.
O bahsettiğim altı dokuz aydır o kısır döngüdesiniz ve bu kısır döngüyü aşıl, açılacağına olan inancınız artık evet açıldığı için inat, in, o inadınızın nimetlerinden faydalanacak, baş, faydalanmaya başlayacağınız bir gün olacak. Bunun yanı sıra ekonomik anlamda en başta da söylediğim kazancın arttığı ve ortak yatırımların gündeme girdiği, bu hisse almak da olabilir, hisse, bono ve benzeri o bankacılık işlemleri olabilir. Bu tarz yatırımlara doğru yönelebilecek olduğunuz ya da herhangi bir şirkette yüzdelik ortak şeklinde bir duruma giriş yapabilme durum fırsatları ve bu fırsatların karşılığında en fazla üç aylık emeğin karşılığındaysa yaptığınız yatırımın nimetlerini toparlama sürecinizin başlayacak olduğunu söyleyebiliriz. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açar ve beğenirseniz, beğendiğinizde videomu çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.